Şaka mı bu?
Hoş geldin be ya.
<laughs> Oo, beklemedim. That was surprise. Oh, very nice. Oh.
Hoş geldin be ya.
Oh. Ne? What? Ya yemin ederim bilmiyordum böyle bir şeyin olduğunu. Şu anda çok şaşkın içerisindeyim. Çok şaşırdım. I'm shocked bro. <laughs> Thank you so much. Very thank you so much. Oh. <laughs> Adam bizi oyuna koymuş. Adam bizi oyuna koymuş chat. Adam bizi oyuna koymuş. Aa. <laughs> Beklemiyordum. I love it bro. I love it. Thank you so much. Vay be, incredible. Abi ben nasıl yeni karakter olacak mı seviyorsun? Sen çok sıkı takip eder misin? That's amazing. Really bro. Gerçekten this game amazing. Really. Because it's too creepy pasta. Creepy, yeah. That's beautiful. Uh, I played too much horror game, but this is special for me. Thank you so much again, bro. I love you. Allah razı olsun. Bu da Arabik. Kellesi gel la. Kellesi. <laughs> Abi beklemiyordum. Oyuna kodlamış beni. Aga gifimi koymuş. Oyunu bitirince iyi sonunda ben çıkıyorum. Abi İngilizcene tüküreyim. Tükür. Sanki ben çok iyi biliyorum. Benim bütün öğretmenlerim kötüydü. Ben ne yapayım? Hayatımızı idame edecek kadar biliyoruz. Biz de kendimiz öğrendik oyunlardan. Hiç okula gitmemiş, hiç İngilizce ders almamış gibi düşünün beni yani.
Hoş geldin be ya.
Hiçbir öğretmenin bana bir katkısı olmadı. O kadar diyeyim yani.